Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün slime challenge'ı çekeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi ben bir tane slime yapmıştım. Görüyorsunuz. Şimdi benim bu malzemem var. Sonra şu var. Sonra bu var. Bunu yersek ölürmüşüz arkadaşlar.
Ne dedi Hüseyin?
Şimdi bir kapağı yapacağız. Islak görüyorsunuz.
Çekme geldi dedi. Sürekli var bak dedi. Ya Ali dört tane mafya niye yağıyor oğlum dedi.
Şimdi bu silahımı çıkartalım.
Erkek parası erkek parası çok çok geldi dedi.
Ve başlıyoruz.
Ben anlamadım ben sorun edildi.
Şimdi bunu döktüm.
Kim dedi? Dedi lamba değil.
Ya bu ya da vallahi ben yiyemem. Ben vallahi şey çok yedim.
Bizim tavuklara bir baktı sabah 10 tane öldü.
Şimdi tıraş köpüğünü
Kendi işine şuraya inmeye al.
de yap.
Şuraya inmeye al, şurada bulama. Öyle gel. Al şimdi. Kendi işine bulamadı.
Şimdi de karıştıracağız.
Şimdi ben biraz ben kendi arabamı böyle çok verdim. Gel dedi. Tuttu haberi oldu da arabanı.
Arkadaşlar şimdi karıştırıyorum.
Bir günde Muhammed abi
Görüyor musunuz?
Bilemen geldi. Tarlaya kestirmeye gitti. Hayır.
Arkadaşlar karıştırıyorum. Şimdi ve bunu karıştıracağız. Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar slime'ımı yaptım. Bay bay. Bakın arkadaşlar böyle. Ben bay bay diye şaka yaptım size. Yeşil sonra böyle simleri. Bay bay.